Çürüyen bir toplum olduk. İnsani, vicdani, rahmani, ahlaki tüm duyguları fora etmiş haldeyiz. Korkunç bir toplum, kan dondurucu olaylar silsilesi içerisinde cinnetlik olduk. Dünya menfaati için kan içici vampirden beter şekilde insanları öldürüyoruz. Son iki yazımda bebek katilleri mevzusuna değinmiştim. Gün yüzüne çıkarılan hadisede görüyoruz ki en vahşi, en korkunç, en acımasız ve gaddarca bir şekilde bebekler öldürülmüş. Bu nasıl bir gözü dönmüşlük ve toplumsal çürümüşlüktür? Anlamak zor. Peki yaşanan ve yaşatılanlardan kim sorumlu? Ya da bizi insanlığımızdan çıkaran, vahşi bir toplum haline getiren etken nedir? Elbette ki ulvi değerlerden, inançtan, kültürden, medeniyetten ıraklaşmamızdır. Özel sağlık kuruluşları hastayı yolunacak kaz olarak görüyor. Zihniyet para basan bir ticarethane eğiliminde. Burada bir otokontrol, yönetim, müdahale edicilik var mı? Ne yazık ki yok. Çünkü dönen çark kirli ve çürümüşlük ahlakıyla kendini idame ediyor. SGK'dan, ailelerden daha fazla yüksek fahiş fatura düzenleyerek kazıklamak için bebekleri yoğun bakıma almışlar. Uyguladıkları kötü tedaviyle keyfiyet arzı, kullanılan ilaçlarla uyutarak ölümlerine neden olmuşlar. Eldeki rakam 12 bebek. SGK envanterine göre yoğun bakımda tutulan her bebek için günlük faturalanan rakam 8.000 lira. Bir önceki yazımda sormuştum. Ortaya çıkan bebek katilleri çetesi salt bebekleri mi yoğun bakımda tutmuşlar yoksa başka hastalarda var mı? Sağlık alanında hayli dirsek çürüten dosta sordum. Verdiği yanıt net. Yoğun bakım servislerinin sürekli dolu olmasındaki tek neden dolandırıcılık, yolsuzluk ve usulsüzlüktür. Bilerek ve kasten hastalar yoğun bakıma alınıp SGK ve aile fertleri söğüşleniyor. Elleri ve ruhları kana bulaşmış bu çetenin lideri ve üyeleriyle ilgili soruşturma tamamlandı. Vahşete adı karışan 19 hastaneden 10'unun ruhsatı iptal edildi. Mühür vuruldu. Bir dönem Diyarbakır'daki sağlığa kan kusturan Profesör Doktor Metin Rüştü Yıldız'la birlikte 47 sanık var. 22'si tutuklu. İnsanların canlarını emanet ettiği, hizmet kalitesine inanarak tüm maddi isteği tavizsiz şekilde evet diyen insanlara hastanelerin gözlerini maddi çıkarın kör ettiği şekilde ölümlere neden olmaları elbette ki bir sorumlusunun olduğu vakidir ki o da Sağlık Bakanlığı. Lafı evirmeye çevirmeye gerek yok. Mevcut gelen giden son 3 Sağlık Bakanı'na baktığımızda her birisinin kendisine ait ya da ortağı olan özel hastane bulunuyor ki Yıldız'ın başhekimi olduğu Avcılar Hospital Hastanesi de Müezzinoğlu'na ait. Toplum bu vicdansızları, insanlıktan çıkmış bebek katillerini affetmeyecek. Hastanelerin önünde anneler, babalar idam idam diye attıkları çığlıklar, yüreklerdeki evlat acısı. Devlet Aliye'de sorumluluk karinesi içerisinde verdiği mesaj var. O da şu: Her kim bu işte sorumluluk ihtiva edici konumdaysa, makam ve görevlerine ihanet eden, vicdanlarını değil cüzdanlarını düşünen, hastalara şifayı değil yolunacak kaz olarak bakan, aileleri ve SGK'yı dolandıran özel hastaneler, ilgili kişiler en ağır şekilde cezalandırılmalı ve o hastanelerde tıpkı FETÖ'nün malı, mülkü gibi el konulmalı. İşte o zaman ders-i ibret noktasında özel hastanelerdeki böylesi vicdansızlık son bulur. Yoksa balık hafızalı toplum olmamız münasebetiyle unutur gideriz. Bu arada yoğun bir şekilde özel hastanelerin dışında devlet ve üniversite hastanelerinde bıçak parası yeniden hortladığına dair ihbarlar alıyorum. Özellikle de Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde. İster sosyal güvencen olsun, ister olmasın, neşter vurulacak bir hastalığın varsa illaki ödemen gerekiyor. Özellikle üniversitede kimi cerrahlar elden verirseniz %20-25 iskonto yapıyor. Tabii ilgi, alaka daha bir yüksek oluyor. Eğer ki üniversitenin belirlediği ücreti veznedeki koda göre yatırırsanız ameliyatınız olur ama ilgi alaka olmaz. Velhasıl sağlık sağlıksız bir şekilde paralı dönüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu noktada önceki günkü grup toplantısında dile getirdi. Eskiye dönüş serzenişleri alıyorum diye. Bu konuda hazır herkes sağlık radarında bulunurken İl Sağlık Müdürlüğü ve Rektörlük işe bir el atsın. Yeter sağlığın sağlıksız işleyişinde Diyarbakır'ın bitap düşmesi. Söz sağlıktaki fecaat durumdan açılmışken sahi ya Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde 2 yıl önce patlak veren yargıya intikal eden sağlık raporu skandalı ne oldu? Evet ya, hastanenin koca sağlık kurulunun bilgisayarını kim çaldı, akıbeti belli oldu mu? Tabi bir de kulak burun boğaz doktorlarıyla hastane başhekimi arasındaki itham ve suçlamaların akıbeti neyle sonuçlandı? El altından medikal vurgunları da. Hepsi sümen altı mı? Günün sözü, ehil ve liyakatsiz kişinin hükmü freni boşalmış kamyon gibidir.